Bak bak bak, beni kıskandırmak için her gün de paylaşım yapıyor. Ben seni kıskanır mıyım kız? Bak bak bak, beni arıyor bir de hava atmak için. Alo! Alo kız, ne yapıyorsun? Aa, ne denizde mi yüzüyorsun? He, bir de beş yüz liralık lahmacun yedin. Aa, keşke kız, keşke ben de yanınızda olabilseydim. Kız bir de Bodrum'a gitmişsin. Senin bir kuruşluk paran yok. Kuru ekmek yiyordun evinde. Sen nasıl gittin Bodrum'a lahmacun lahmacun yedin? Ha? Tamam tamam, ben seni tutmayayım. Benim işim var. Bay bay. Tamam mı? Geldiğinde yine konuşuruz. Bak bak bak, bir de yalan söylüyor, yalancı. Beni kıskandırmak için nasıl yalanlar söylüyor. Ay benim gül yüzlü bacıma bak. Her gün tatile gidiyor vallahi. Çok yakışmış tatil. Beni arıyor. Alo. Gül yüzlü bacım. Anlat kız anlat. beş yüz liralık lahmacun mu yedin? Tamam, geldiğinde konuşuruz tamam mı? Ben seni engellemeyeyim. Tatiline devam et. Hadi bay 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 bay. Benim gül yüzlü bacıma bak, hemen hazırlanayım gideyim onun yanına.